Şimdi Bağdat'a bir vali gelmiş. Belki o Hülagü'den sonradır, erkekler kırılmış. Demiş ki ikinci evlenmek şarttır. Herkes ikinci evlenecek, kadınlar fazlalaşacak, fesat çoğalıyor falan. İkinci evlenmeyene idam cezası falan. Eski böyle vardır, acayip acayip cezalar var. Adam gelmiş hanımına, demiş hanım ne var, bir vali geldi bilmiyorum biliyor musun? Ne oldu demiş, ferman yayınlandı. Evet buna göre demiş, mecbur ikinci evlenmek yoksa demiş ölüm şeyi var, idam fermanı falan var. Öl demiş, şehit olursun demiş. <laughs> Adam demiş ki ya şehit olurum ama demiş. Yani sen de kalırsın dul demiş. Çoluk çocuk var yani. Ne olacak demiş. Şudur kadın asla razı olmaz. Adam da bakmış çağırıyor. Ya demiş bak demiş mahallede bir koca karı var. Formalite icabı da olsa gelmiş. Şu koca karıyla nikahlanalım biz canımızı kurtaralım. Ondan sonra boşarız veyahut da yani kadın da bakmış etmiş illa da çare yok. Adam da ölse buna da kar yok. Hadi ona razı olmuş. Ama tabii formalite de olsa tabii zifaf bir gece kalacaksın nasıl evlendin falan. Ertesi sabah o koca karı toparlayarak çıkmış. Bağdat Bağdat olalı böyle vali görmedi diyor. <laughs> Şimdi o zaman buradan anlaşılıyor ki bir istifade etmiş yani. Ya, İslamiyet'te diyor ki kardeşim yaştım.
Bağdat, Bağdat, Bağdat olalı böyle vali görmedi.
Onu siz ara sıra söyleyin yani. Bu önemli bir şey.